Peki otizmli bireylerin takibinde nörolojik testler veya görüntüleme yöntemleri kullanılır mı? Beyin görüntüleme, E E G gibi yöntemlerin rolü nedir hocam?
Şimdi tabii beynin gelişimsel bir hastalığı deyince e, ister istemez bu iki ana test E E G ve M R görüntüleme akla geliyor. Ama e, oldukça net bir otizm tablosunda bu testlerin tanıya veya takibe bir katkısı pek olmuyor. Yine de e, aileler tedirgin olup işte yapalım, e, E E G'si de olsun, M R'da olsun gibi taleplerde bulunabiliyorlar. Bazen yapılmasını ben de okey veriyorum ama çok gerekli bulduğum incelemeler değil. Tanı koymakta bir ihtiyacımız yok. Tanı sadece gözlemle de e, ailenin aktardığı bilgilerle de konulabiliyor. E, otizmi olan bireylerde epilepsi rahatsızlığı daha sık görülür, doğru. E, normal popülasyona göre. Ama o epilepsi tablosuyla karşılaşana kadar özel bir şey yapmamıza gerek yok. E,